Can ve Astronot Blue. Gökyüzüne yolculuk.
İlkbaharın serin akşamlarından biriydi. Can, çalışkan, mutlu ve hayalleri olan bir çocuktu. Can geceleri yatmadan önce gökyüzüne bakmayı, gökyüzünü izlemeyi ve gökyüzüne bakıp hayaller kurmayı çok severdi. Ve Can'ın en büyük hayallerinden biri de astronot olmaktı. Bir gece Can yatağında uzanmış gökyüzünü düşünürken odası mavi bir ışıkla aydınlandı. Bir anda karşısında Astronot Blue belirdi. Astronot Blue gülümseyerek konuştu. "Merhaba Can, gökyüzü seni çağırıyor ama önce öğrenmen gereken şeyler var," dedi. Astronot Blue, Can'ı hayal gücüyle uzaya götürdü. Can, çok şaşkın bir o kadar da mutluydu. Can, ona isminin anlamını sordu. Astronot gülümseyerek, "Blue İngilizce'de mavi demek ve mavi gökyüzünün rengidir," dedi. Ayın üzerinde zıpladılar, yıldızları saydılar ve Can gezegenlerin neden döndüğünü öğrendi. Astronot Blue, "Bak Can," dedi, "gezegenler uzayda hiç durmadan yol alırlar. Her biri farklıdır ama hepsi çok özeldir," dedi ve ekledi. "Astronot olmak için çok çalışmalı, merak etmeli ve asla vazgeçmemelisin." Can uyandığında bunun bir rüya olduğunu sandı. Ama masasının üzerinde küçük bir yıldız rozeti vardı. O günden sonra Can, derslerini daha dikkatli dinledi, kitaplar okudu ve en önemlisi hayal kurmaktan hiç vazgeçmedi. Ve biliyordu ki bir gün gerçekten astronot olacak ve gökyüzünü keşfedecekti.